Ne? Küçül. Toz bas. Çabuk çabuk dördü dal. En sağdan koş koş koş. Boğulu doğru koş. Boğulu doğru koş. Koş. Toz bas. Çifle koş. Çifle koş. Durma. Yürü yürü yürü. Sollu sollu yürü. Uzat. Vur ileri. Allah'ım. Tek vur. Koş bir daha uzat. Vur ileri. Vur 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 vur. Server kalkıyor. Vur. Vur her şeyini at. Geri gel şimdi. W oyna. İçimde kalsana, kıpırdama. Kal şimdi, soldan staff'a gel. Gel kafama staff. Gel kafama staff. Bak yanlış gidiyorsunuz. Gel staff'a. Damskar soldan vur. Geri gel, kafana otuz üç atacaksın. Hazır bunlara. Vur otuz üç, vur altmış. Restore sil bu arada. altmıştan sonra F R kırk beş yetmiş vur. Atma, çık geri, bir yerden bir şey. Lag mı var ki? Koşun F R'ye koşun. Dağınık koş, oraya vuracağız bir daha. Sağ ileri doğru dağınık koş. Çember al oraya doğru. Uzatın oraya doğru hazır. Sol çite doğru hazır. Vurun aga. Sol çite doğru vur. Billedim, vurun oraya doğru. Kafama doğru yani. Vur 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 vur. Kalksın hepsi, vur. Ne oluyor oğlum? Geri gel. İbo hızlı kalk. F R kırk beş dön bizim girişe vur. Vur yetmiş lan. Allah'ım ne oluyor? Vur oraya. Geri kaç sonra. Oy gel geri. Kaç kaç, iç içe iç içe. Sağ dipten Caner, Caner ton atın. Caner ton hazır. İleri. Vur. altmış da vur. Sağlı sağlı. Atma altmış uzat. Vur. F R kırk beş at. Boğula doğru vur biraz bak. Hemen Z'den staff. Soldan gel. İç içe kapat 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 gel. Yürü. Onların bahçeye dönsenize Z'den. Boğulu gördüm. Devam et sollu kaçmaya. Devam et. Soldan devam et. Şu bir Price'ı tekle Z'deki Fredo'yu. En sağa dönsenize sonra. Dön en sağa boğulu doğru. Sollu gel hatta. Soldan soldan devam et. Sağa görüyoruz zaten. Toz bas. Çift var değil mi? Çiftle en sağ yetmiş ileri hazır. Vur ileri. Full vur. Vur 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 vur. Bitir Nova'nı bitir. Oğlum ne oluyor lan? Attım. Devam et devam et devam et. Direkt yetmişlerle yürü hazır. Vur. altmış da vur lan. Sağlı sağlı vur. F R kırk beşe kadar at sil. Geri kaç sonra. Staff staff. Dön staff'a dön staff'a dön staff'a. Atarak kaç atarak kaç. Mehmet seni kurtarayım diye var ya, geri gel. Aldım. Hatırlat bunu. Turgut'u aldım. Bizim bahçeye koş. Bizim bahçeye koş. Gürkan'ı da aldım yetişirse. Tamam alacağım ben. Koşun siz ileri. Hatta bizim tepeye dönsene yetmişlerle hazır. Kafama hazır. Vur iki nova. Sollu sollu vur vur kafana vur iki nova. F R kırk beşe kadar at. Gel tepeye staff'a, çık tepeye çık tepeye çık çık çık. Sol dibe gel. En sol dibe otuz vursan çıkanlar. Çık otuz üçte çık otuz üçte. Tamam ileri koş o zaman. Attım gel. Nova var mı? Tamam toz bas. Çiftli altmışlarla yürü yürü ileri doğru uzat. Vur sola vur sola. Vur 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 vur. iki nova vur. Z'den çok güzelsin lan Turgut. Geri gel.
<laughs> Ko- koş koş toz bas yürü. Direkt altmışlarla uzat. Uzat. Vur. yetmiş de vur. Oy. Ne oluyor ya böyle? Dal dal. Gördüm, hoş geldin canım. Hemen Gulton'a kadar uzat. Meşer doğru altmışlarla yürü yürü hazır. Vur. Hemen sola yetmiş vur çite doğru. Geri gel yetmişten sonra. Küçük küçük. Direkt altına yetmişler. Z bas vur, Z bas vur, Z bas vur. En sağ altı yetmiş hazır vur. F R kırk beş saat geldi yerine doğru. Sonra en sol boğula dön, küçülmeye dur hatta ben de gel. Aşağı düşme. Düşenler tepeye gelsin, staff oyna. Kafama gelsene Z'den staff. Vurma vurma gel benimle. Ya da Z'den kes ya. Vuruyor mu? Anlamadım. Neyse kes kes. Vur şu lasta gel benimle. Çukura düş. Onların bahçeye doğru yürü. Price'ına vurma kanka, devam et. Bir bekle, yetmiş beş bassana be. yetmiş beş bas. Aynen. Yürü. Küçülmeye dur atla koş. Çiftle yürü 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 yürü. Hazır. Vur. Allah'ım Allah'ım vur. Vur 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 vur. Süperle vuruyorum. Çıkmıyorum. Geri gel. Doğru yürü. Sol tepeye endini fulle. Tepeye yetmişlerle. Bekle düşsün. Aç yetmiş tepeye. Gitme gitme. Geri gel hazır. Vur. altmış da vur. Geri gel altmıştan sonra. Çok iyi. Gel geri, bekliyordum onu zaten. Gel geri. Sağ tarafa körüm yok. Sol dipten kaç. Eko'ya oturmayın. Ölüyü ben alacağım. Aldım. Tepeye direkt dolansanıza direkt. Hızlıdan dolan. Direkt altına altmışlarla gel hazır. Vur. yetmiş de vur. Ne oluyor kardeşim? Tepeye koş, koşsana bir. Sağ yetmiş vur. Felek beş de at. En sollu koş bu doğru sonra güzelsin. Ee, geri gelin bir. İbo ile oyna, bana gelme. beşi al, kafana nova hazır. Vur kafana. Vur vur vur. Ranger serbest vur. Vur. Restore sil. Çık tepeye incir bas. Çık tepeye incir bas. Çık tepeye en soldan koş, kör atacağım. En soldan benim önüme gel. Bir geliyor hazır. Parla çık. Dön altmış. Sol tepeye vur. Hazır. Vur. yetmiş de vur. Restore sil. Sola doğru vur. yetmişi de geri gel. Silerek çık. Güzel. Güzel. Gel geri, D B'li ölmedim. Nice. Devam et devam et. İbo soldan. Devam etseniz ileri altmışlarla yürü hazır. Vur. Hemen yetmiş vur. İbo kaç. Nova'ya durma kaç. Çok iyisiniz lan, gel geri. İbo'yu da aldım, ben de gel. Ben de gelsene küçül, ben de gel, ben de gel. Koş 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 ileri doğru yürü altmışlarla uzat. İleri doğru sollu gel. Sağ ileri doğru uzat hazır. Vur ileri doğru. Vur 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 sollu sollu vur, devam et devam et. Nova'ya devam et. P C dondu.
Son atabilirsin, koş. Soldan koş. Yürü öne doğru. Çiftle çiftle çiftle. Yürü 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 yürü. Ortalı sağlı uzat. Vur ileri lan. Sollu vur, sollu vur. Restore silersin bu arada. Oy geri gel. Paket. Adamlar bizi yalan etti. Koş. Sollu hazır. Vur. Sollu sollu vur. Vur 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 vur. Nova'dan sonra en sola koş, Angel'a git bas. Fele vur, fele vur, fele vur. Geri gel, geri gel, geri gel. İç içe kal, bahçede kal. İç içe kal, iç içe kal. Gürkan'ı alacağım, bana gel. Bak boğula koşuyoruz, tamam mı? Boğula doğru koş şimdi. Direkt altmış uzat, sollu vur ileri. yetmiş de vur, sağlı sağlı vur. Vur vur vur, F R kırk beşe kadar. Geri kaç, geri kaç, atma kaç. Oğlum ne oluyor, geri gel. Dön safa, dön safa, dön safa. Lavir, lavir, açılma, açılma. Kör attım. Boğaya vur. Şu soldaki elma şekeri tekle tekle tekle, on sekiz at gerekirse tekle. Fele'ye vur, fele'ye vur, fele'ye vur. Alacağız bunu bak, alacağız, hissettim. Hissettim onu. Sollu koşuyoruz onların bahçeye doğru. Koş sollu uzat. Vur. Çite doğru vur yetmiş. F R kırk beş yetmiş at. Vur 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 vur. L R kırk beşe kadar at vur. Fele'ye devam et, fele'ye devam et, fele'ye devam et. Sağ geliyor. Kaç geri, kaç geri, kaç geri, kaç geri, kaç geri. Nova bunlardan eko yeme. Fele'nin ilerisine koşsana bir. En sol cennetüle koş, cennetüle koş, cennetüle koş. İleri doğru koş koş koş. Sollu uzat, sollu vur. yetmiş de vur sola doğru. kırk beş yetmiş yap. Allah'ım ne oluyor? Almış, almış kadar olduk, vur. Alamadık ama almış kadar olduk. <laughs>